Selam YTB-TUGRUL. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Yeni gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen şöyle yapacağız. Arkadaşlar bir tane biyom gördüm. Like atıp abone de olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar Brawl Stars videolarımızı izleyin. İzlemeyi unutmayın. Ayıp ediyorsunuz. İzleyin onları da arkadaşlar. O kadar çekiyoruz. Ayıp ediyorsun. Emek veriyoruz. Onları da izleyin arkadaşlar. Bir sürü oyun çektik. Mesela bir tane korku oyunu çektik. Haberiniz olsun. Çok komik oldu. Hadi bakalım. Vur şunu. Vur bakalım. Şurada biyomlarda bir şey olması lazım dostlar. Bakalım. Şu taraflarda bir şey olması lazım. Sandık gibi bir yerde. Madene girsek daha mantıklı değil mi? Her gün maden de olmaz ama. Şimdi bakalım. Buralarda bir şeyler olması lazım dostlar. Biyom gibi bir yer gördüm ben en son oralarda. Aynen en son biyom gibi bir yere bir şeyler gördüm. Aynen şuralarda bir şeyler görmüştüm. Hadi bakalım. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Şuralarda biyom olması lazım. Bakın arkadaşlar, biyom bulduk. Yeni yerlere de hoş geldiniz. Mod eklemiştim o zaman galiba. O mod paketi mi acaba? Tam bilgim yok ki. O ne, o ne, o ne? Gel gel gel. Vurabilecek mi beni? Vuramaz ki. Vuramaz vuramaz. Ondan güçlüyüm ben. Hepsini keselim. Hadi. Gel buraya. Gel gel buraya. Keserim ki. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Ya benden nasıl güçlü oluyorsunuz siz? Nerede öldüm? Nerede öldüm abi? Gözüküyor koordinat. Sen görürsün. Görürsünüz siz. Nasıl öldürebiliyorsunuz beni? Baba bak. Koordinatlarda beni öldürmeyi biliyorsunuz. Anca öldürüyorsunuz. Var ya. Şimdi ben nasıl öldürüyorum ben sizi? Görürsünüz siz. Zaten öldüğüm yer gözüküyor. Plugin güzel yani. Bu plugin iyiymiş. Hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca ölmeden ölmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen ölmeden devam edelim. Hemen devam ediyoruz. O arkadaş nasıl bizi öldürüyor? Eşyalarım orada düştü zaten. Hızlıca alırsak ölmeyiz. 17 canımız, 20 canımızı nasıl alabiliyor? Anlık bir şekilde alıyor. Hızlıca alalım. Ayakkabıyı da alalım. Ayakkabı, her şeyi alalım arkadaşlar. Alacağız.
Almamız lazım. Vurmayın ya. Ya ben şimdi ne yapacağım? Geçerim game moda. Bana ne ya? Bunlarla mı uğraşacağım? Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben eşyaları almadan eşyaları alacağım sadece. Slash game mode. Kusura bakmayın. Abi adamlar bizim kafamıza kafamıza vuruyor. Yeter. Sinir oldum bir de. O biyomuyu da merak ediyorum. Şeyden eşyalarımı bir alayım. Öldürürüm game mode'da. Uğraşamam abi. Ölmüyorlar da. Neymiş be? Spamlanıp spamlanıp duruyor. Eşyalarımı da alamadım. Kusura bakmayın game mode'a geçtiğim için de. Adamlar vurup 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 duruyor. Eşyalarımı alamıyorum. Şu an eşyalarımı toplayayım da ben bir. Kaybolan eşyalarım ne var? Zırhlar. Her şeyi alalım arkadaşlar. Burada emeğimiz var. Emek olmasa şey yapmayacağım da. Şimdi kalkanımızı giyelim. Giyelim dostlar. Giydik mi? Giydik. Giydik kalkanımızı. Zırhımızı giyelim. Bunu giyedik. Giyelim. Kaskımızı yok. Kaskımızı o zaman şeyden alacağız abi. Kaskı şeyden alalım. Game mode'dan alalım. Bir şey olmaz abi. Onunla mı uğraşacağız? Zaten kaskımızı da götürdü. Sen görürsün şimdi. Sen görürsün hocam. Ben seni nasıl öldürüyorum şimdi? Nasıl öldürüyorum? Gel lan buraya şimdi. Vuramaz şu an arkadaşlar. Başka var mı? Hiç bunlarla uğraşamam. Temizlerim öyle. Temizle şunları. Hadi bakalım. Başka çıkacak mı? İki tane daha var. Hızlıca temizleyelim. Temizle, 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 temizle. Temizle ağacı. Slash game. Çıkmamız lazım. Biz Survivor modu oynadığımız için arkadaşlar. Şimdi öylesine denedim sadece de. Hop. Survivor'a geçtik. Hadi bakalım. Vur bakayım. Vuramayacak ki. Hadi bakayım. Bunlar hala spamlanmaya devam ediyor. Vur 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 vur. Hemen gel bakayım. Bunu spamlı bir şeysi var o zaman. Hadi hadi. Ciddi oynayacağım. Hadi vurdum zaten seni. Nereye alıyorsun? Orada bir şeyler daha var. Vur vur vur. Hızlıca. Temizledim zaten ya. Hemen şöyle yapalım. Şuraları kırarsak arkadaşlar yukarıya çıkacağız. Hızlıca çıkalım. Merdiven varmış arkadaşlar. Burada ne olabilir? Bir sandık vardı yukarıda. Acaba onu mu koruyorlar? Olabilir arkadaşlar. Bir sandık vardı. Oo, oo. Dark Boss ayakkabı mı bu? Ayakkabı mı? Evet, ayakkabı. Hem de neymiş?
Artı zırh bir şeyler daha veriyor. Ayakkabıya baksanız arkadaşlar. Bedava ayakkabı. Demir. Oy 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 oy. Odunları alalım arkadaşlar. O yüzden bu kadar korunuyor. Bir de bunlar değerli. Bak değerli ipleri alalım. Şunları alalım dostlar. Hemen şunları toplayalım. O havuçları alalım dostlar. Havuçları da alacağız. İpleri de alalım. Yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Patates diyor. Patates alalım. Tamam ya, burada işimiz kalmadı artık. Atlarsak ölür müyüz? Yok, ölmedik. İyi. Burada işimiz kalmadı. Hemen şöyle yapacağız. Yemeğimizi de yemek istiyorum ben. Atalım. Sen beni vurma vurma. Vurma. Kaç abi. Ben seninle uğraşamam ki. Gerek yok. Zaten temizledim orayı. Her şeyi aldım abicim. Vurma vurma. Çok feci vuruyorlar dostlar. Harbiden çok feci vuruyorlar. Sandığa boşaltmamız lazım <laughs> eşyaları. Ama çok güzel bir şey yaptım. Gelişme yaptım arkadaşlar. Çok iyiydi bu biyomda. Elmas kazma falan da yapacağız. Arkadaşlar bana Minecraft'ta fikir verirseniz nasıl bir ev tasarlayalım? Bu ev iyi değil zaten de. Ay hayır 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 hayır, çok feci iyi. Bak karnımızı doyuruyoruz. İki canımız kalmış yine. Aynen şu an devam ediyoruz dostlar hızlıca. Sandığımız boş değil mi? Boş. Hemen şöyle yapalım. Kemikleri koyalım. Havuçlar kalsın. Bunları bırak. Şunlar ne oluyor mesela? Şunlarla ne yapabiliyoruz? Hemen bir bakalım. Hemen zırhımızı çıkarıp deneyeceğiz kardeşlerim. Zırhımızı çıkarıyoruz. Bir tane koyuyoruz. Bir tane koyalım. Bir tane daha yapalım. Yok olmuyor. Bu olayı nasıl anlamadım. Bunlar ne iş yarıyor? Çözemedim. Bunlar ne iş yarıyor dostlar? Yorumlarda yazarsınız. Şimdi hemen şunları koyalım. Okları koyalım. Canı hiç full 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 full. Bunları büyüleyeceğiz dostlar. Şu an şey yapmıyorum da büyüleyeceğiz. Şimdi hemen şöyle yapalım. Madende elmas arayacağız dostlar bir de. Hemen şöyle yapalım hemen serice. Envanterimizi boşaltalım. Hemen şunları bırakalım. Şunu bırak. Taşlar lazım olur. Et, çürük et bir işe yaramaz çok fazla. Altınımız kalsın. Ayakkabımızı görmemişim. Ayakkabı kalsın. Yeni ayakkabımızı zaten geçtik. Şimdi ölmeyeceğiz. Hemen kömürlüğümüz kalsın. Hemen setimizi giyelim. Giydik mi? Arkadaşlar yeni setimizi de giydik dostlar. Hemen bir tane kazma yapayım. Bu kazma kırılır filan, onunla mı uğraşamam şimdi. Hemen demirimiz var. Hemen yapalım. Hemen odun çevireceğiz. Bir tane kazma yapacağız. Hızlıca yapalım bir kazma. Yapmamız lazım. Yaparsak efsane olur. Hadi bir kazma daha yapalım. Serice yapalım. Tertemiz bir kazmamız daha var. Tamam şimdi dostlar hemen gidiyoruz madene.
Gideceğiz de. Hadi bakalım. Macera, yeniden madene iniyoruz. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Serice hemen şöyle yapalım. Kırıyoruz. Kırdıktan sonra hemen devam edeceğiz. Hemen ölmeyeceğiz kardeşlerim. Devam edelim. Haydi bakalım. Efsane olacak. Hemen ölmeyeceğiz kardeşlerim diyecektim. Şey var. Çok feci. Kum var. Kumu zaten kum dedim, su var. Suyla hiçbir şey yapamam. Full su. Biyomlar su olmuş hep arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım buralarda maden gibi tarzı bir şeyler bulabileceğiz mi? Burada bir şey bulabilirim. Birazcık ilerlememiz lazım. Enderman'e hiç bulaşmayacağım. Hadi bakalım. Hemen şöyle yapacağız. Hızlıca devam ediyoruz kardeşlerim. Hemen ölmeden. Hadi bakalım. Serice iniyoruz madene. İneceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Madene inersek efsane olur. Hemen ışığımızı da alalım. Şuraya sola. Hemen alalım. Aldıktan sonra hemen ışığımızı koyduktan sonra hemen iniyoruz madene. İndikten sonra da çok iyi olacak arkadaşlar. Hızlıca iniyoruz madene. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz şimdi? Neler yaparsınız? Şimdi oy çok feci. Okul nasıl? İyi mi arkadaşlar? Şimdi şöyle yapalım. Hemen iniyoruz madene. Hadi bakalım. İnelim madene arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz serice. Madene indikten sonra efsane olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Ölmeden <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Serice devam edelim. Devam ettikten sonra ölmeyeceğiz arkadaşlar. Oy gitti kazma. Gideceğini biliyordum zaten. Hop. Hadi bakalım. Devam devam devam. Haydi bakalım. Elmas çıkarabileceğiz mi bugün? Bugün elmas çıkarırsak çok şanslı oluruz. Hadi <laughs> bakalım. Bakalım bugün elmas çıkacak mı? Elmas çıkması lazım. Çıkmadı. Çıkması lazım ama bugün. Kesinlikle bir elmas arıyorum. Elmas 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 dedik de madene düştük. Arkadaşlar madendeyiz şu an. Bildiğim madendeyiz. Değerli bir şeyler çıkabilir. Değerli bir şeyler düşebilir arkadaşlar. Harbi herhangi bir yere altın mı var sadece? Elmas yok mu hiç hacı ya? Elmas lazım bize. Şimdi altın da iyi ama altın elma falan yapabiliriz yani. İş görebilir. En azından bayağı altın kastık. Ha, olmaz ama var ya. Güzel bir altın cevherine bak. Altın anca. Hadi birazcık da elmas düşse çok güzel olmaz mı? Değerli elmas tabii normaldir. Düşmez. Sadece altın. Altın bu kadar değersiz mi ya? Şimdi hop şöyle alalım. Devam ediyoruz kardeşlerim. Oo, lapis buldum. Lapis çok değerli. Lapis çok zor bulunuyor arkadaşlar normalde. Hadi bakalım. Lapisleri de toplayalım. Lapis de çok iyi. Değerli oluyor büyü basmak için.
Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Hemen devam edelim. Bakalım. Altından başka bir şey yok mu? Full altın dostlar. Altın altın altın. Altınları alalım hızlıca. Aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra hemen iniyoruz madene. İnelim. İnelim dostlar. Serice inelim. İndik mi? İndik. Çok da bir şey göremedim. Oo, lav var. Lavın yanında illaki elmas olur. Şurayı kıralım bakalım. İllaki elmas gibi bir şey çıkabilir belki. Yok abi, çıksa şaşardım yani. Aynen, çıksa şaşardım. Girsek mi buraya? Ne olabilir? Burada bir şey yok. Yok abi, buradan çık. Şeyin yuvası burası. Onu anladım. Burada bir şey var mı? Buranın altında. Burada da bir şey yok dostlar. Ama çok korkutucu duruyor. Yani o yaratık gelirse çok sıkıntı. Burada bir şey yok. O yaratığın gelmesini istemeyiz. Bizi yiyip öldürür ve çok güçlü, en güçlü yaratıklardan bir şey o. Hadi bakalım. İniyoruz. Madene. Maden değil zaten de hemen şunu kıralım da hızlıca. Full altın çıkıyor dostlar. Elmas çıktığını hiç görmedim. Demek ki elmas çok zor bulunuyor arkadaşlar. Serice devam edelim. Hemen serice devam edeceğiz dostlar. Hemen altın çıkıyor. Altınlar iyidir. Altında bir şey yaparız illaki. Hemen toplayalım. Bayağı altın kastık dostlar. Devam edelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız. Abicim o ses neydi ya? Buraları yağmaladık. Hiçbir şey kalmadı zaten. Madenlere iyice bakmamız lazım. Bak şuralarda da bir şey olabilir. İnelim de bir yukarıya doğru. Bakalım neler çıkacak madende. Ne olabilir başka? Hadi bakalım. Yok bir şey galiba. Kıralım. Altında belki elmas bir şey buluruz. Aynen. Hiç aklıma gelmedi bak. Kırıyoruz. Bayağı iyi oldu. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.